Bedelli sermaye artırımı. Bedelli sermaye artırımı neden yapılır? Şirketler sermaye yapılarını güçlendirmek istediklerinde Sermaye Piyasası Kurulu'ndan onay aldıktan sonra bedelli sermaye artırımına gidebilirler. Bedelli sermaye artırımına katılmak zorunlu mu? Hisse senedi sahiplerinin bedelli sermaye artırımına katılma veya katılmama kararı kendilerine aittir. Bu kararlarını hesaplarına yatırılan rüçhan kuponlarını değerlendirerek uygulamaya koyarlar. Bedelli sermaye artırımına katılmak istemezseniz, rüçhan kuponlarını belirlenen süre zarfında hisse senedi satışı yapar gibi borsada satmanız gerekmektedir. Bedelli sermaye artırımına katılmak isterseniz, bedeli karşılığında rüçhan kuponlarını normal hisse senedine dönüştürürsünüz. Dönüşüm, belirlenen tarihte otomatik olarak yapılır. Dönüşüm bedelini yatırım hesabında bulundurmak yeterlidir. Otomatik kullanım tarihini beklemeden dönüşümü gerçekleştirmek isteyen yatırımcılar, rüçhan kuponları hesaplarına girdikten iki iş günü sonrasından başlayarak dokuz on altı saatleri arasında mobil bankacılık, yatırım, hisse senedi, rüçhan hakkı kullanımı ekranından erken kullanım yapabilirler. Devam eden bedelli sermaye artırımlarına ilişkin detaylı bilgilere ve hesaplamalara w w w nokta v k y analiz nokta com adresinden ulaşabilirsiniz.